Ama dediğim gibi kadın da kocasına, koca da karısına parfüm sıkacak evde. Ama maalesef bizde tam tersi. Adam karısına kötü koku altına, koltuk altına soğan sürer yani. Adam keçi peyniri gibi kokuyor evde. Evet. Adamın ayağı Doritos gibi <laughs> kokuyor adam. <laughs> Ya vallahi yok böyle bir şey ya. Bazen bizim buraya da geliyor kardeşler. Sesimi çıkarmıyorum ama adamın ayak kokusundan yere düşeceğim az daha. Böyle bir şey olamaz arkadaşım ya. O ayağını bir yıka ya. Mescide gelirken bir abdestli gel, bir temiz gel, çorabını değiştir. Tam bazı kardeşler oluyor. Ağır işte çalışıyor, yorgun oluyor da. Ya mübarek adam. İnsan kendini bilir yani. İnsan vücudunun az çok kokusunu anlar. Bazıları da gurur duyuyor. Benim ayağım diyor öyle bir kokuyor ki diyor. Peynirli Doritos. Manyak mısın oğlum sen? <laughs> Allah Allah. Ne yapacağım? Plaket mi vereceğim sana ayağın kokuyor diye. Bizde öyle çok adam var. Melekler rahatsız olur böyle şeylerden. Müslüman temiz olması lazım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tertemizdi ve temizliği önerdi. Hadis var, temizlik imandandır. Evet.